Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez düsturuna inanan, dilini ve tarihini bir milletin onuru bilen, vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Devrimler serimizde bugün, bir milletin sadece bugününe değil, geçmişine ve geleceğine de sahip çıkmasını sağlayan o iki büyük irfan kalesinin kuruluşunu konuşacağız. 1931'de kurulan Türk Tarih Kurumu ve 1932'de kurulan Türk Dil Kurumu. Kardeşlerim, bu sadece iki tane kurum açmak değildir. Bu, yüzyıllardır bize başkaları tarafından yazılmış, bizi aşağılayan, küçümseyen bir tarihi yırtıp atıp, kendi şanlı tarihimizi kendi bilim insanlarımızla yazma devrimidir. Bu, Arapça ve Farsçanın boyunduruğu altında ezilmiş, bir avuç saraylının anladığı yapay bir dilden kurtulup, Anadolu'daki Ayşe teyzenin, Mehmet amcanın konuştuğu o saf, o arı, o güzelim Türkçeyi devletin ve bilimin dili yapma devrimidir. O günkü acı tabloyu bir gözünüzün önüne getirin. Tarih kitaplarımızı kimler yazıyor? Çoğunlukla Avrupalı tarihçiler. Ve ne yazıyorlar? Türkleri Orta Asya'dan gelmiş, barbar, savaşçı, medeniyetten anlamayan bir kavim olarak anlatıyorlar. Bizim çocuklarımız okullarda kendi atalarını bu yabancıların gözünden, bu aşağılayıcı bakışla öğreniyor. İslam öncesi o şanlı tarihimiz, Göktürkler, Uygurlar, Selçuklular neredeyse yok sayılıyor. Tarihimiz Osmanlı Hanedanı'nın tarihiyle başlatılıp bitiriliyor. Bir millet kendi hafızasını kaybetmiş, kim olduğunu unutmuş halde. Dile bakalım. Sarayda, divan edebiyatında konuşulan, yazılan bir dil var, adına Osmanlıca deniyor. İçinde Türkçe kelime arasanız mumla ararsınız. Halk ise kendi öz Türkçesini konuşuyor ama bu dil kaba Türkçe diye hor görülüyor. Devletin diliyle milletin dili arasında Çin Seddi gibi bir duvar var. Gelin, bir milletin kendi hafızasına ve kendi sesine sahip çıktığı bu onurlu mücadeleyi daha çok kardeşimizle paylaşalım. Bu sohbeti yayarak tarihimize ve dilimize sahip çıkmanın bir vatan borcu olduğunu yeniden hatırlayalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan bir duayı yazın. Ya Rabbi, bizleri tarihine ve diline sahip çıkan, köklerini unutmayan onurlu bir millet eyle. Birbirimizin duasına canı gönülden amin diyelim.
Peki, bu adımın dinimizdeki, medeniyetimizdeki yeri nedir? Rabbimiz Hucurat Suresinde, "Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilere ayırdık" buyuruyor. Her kavmin, her milletin kendine has bir dili, bir tarihi, bir kültürü vardır ve bu Allah'ın bir ayetidir, bir zenginliğidir. Kendi tarihini bilmek, kendi kimliğini bilmektir. Kendini bilmek ise Rabbini bilmenin ilk adımıdır. Dil ise sadece bir iletişim aracı değil, bir düşünme aracıdır. Allah her peygamberi kendi kavminin diliyle göndermemiş midir? Neden? Onlara açık açık anlatsın diye. Bir milletin kendi dilini en saf, en anlaşılır haliyle kullanması, hakikati anlamasının ve anlatmasının en temel şartıdır. İşte bu iki kurum, bu iki büyük ideali gerçekleştirmek için kuruldu. Türk Tarih Kurumu'na dendi ki, çıkın Anadolu'yu karış karış kazın, arşivleri tarayın, Orta Asya'ya gidin. Bu necip milletin, o barbar dedikleri Türklerin insanlık tarihine ne büyük medeniyetler, ne büyük devletler, ne büyük alimler hediye ettiğini bulun ve bütün dünyaya, en çok da kendi evlatlarımıza belgeleriyle anlatın. Türk Dil Kurumu'na dendi ki, çıkın Anadolu'yu köy köy, kasaba kasaba gezin. Halkın dilindeki o unutulmuş, o saf, o arı, o güzelim Türkçeyi derleyin. Dilimizi o yabancı kelimelerin işgalinden kurtarın. Matematiği de, fiziği de, felsefeyi de kendi öz dilimizle yapabileceğimiz arı bir Türkçe yaratın. Peki o gün bu milletin hafızasına ve sesine bu kadar büyük bir yatırım yapan, bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendi maaşından para ayırıp kendi mirasını bu kurumlara bağışladığı o yüce ideal nerede? Bugün bu iki güzide kurumu sıradan birer devlet dairesine çeviren, başlarına liyakatsiz, partizan yöneticiler atayan, onları asli görevlerinden uzaklaştırıp iktidarın borazanı haline getiren bu çürümüşlük nerede? O gün tarihimizi yazacağız diyen o onurlu duruş nerede? Bugün tarihi hamasi dizilerden, yalan yanlış komplo teorilerinden öğrenen, kendi cumhuriyet tarihine, kendi kurucularına düşman kesilmiş bir nesil nerede? O gün Türkçeyi bir bilim dili yapma sevdası nerede? Bugün caddeleri, dükkanları yabancı kelimelerin istila ettiği, gençlerimizin 300 kelimeyle konuştuğu, dilimizin fakirleştiği, ruhumuzun çoraklaştığı bu acı gerçek nerede? Ey bu devleti yönetenler! Sizler bu milletin sadece ekonomisini değil, adaletini de, hafızasını ve dilini de tahrip ediyorsunuz. Tarihi kendi siyasi yalanlarınıza bir meze, dili ise hamasi sloganlarınıza bir araç yaptınız. Ama unutmayın, hafızasını ve dilini kaybeden bir millet ruhunu kaybeder ve ruhunu kaybeden bir millet eninde sonunda yok olmaya mahkumdur. Bu vebal sizin omuzlarınızdadır.
Bu milli mirasa, bu onurlu davaya sahip çıkalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki gençlerimiz bir tabeladaki yabancı kelimenin sadece bir kelime değil, bir kültür işgali olduğunu anlasın. Yorumlar kısmına da bu defa da şu duayı yazalım. Ya Rabbi, dilimize zenginlik, tarihimize sahip çıkacak bir şuur nasip eyle. Sonuç olarak aziz dostlarım, Türk Tarih ve Türk Dil Kurumları, Cumhuriyet'in birer kültür projesi olmanın ötesinde birer milli kimlik ve özgüven projesidir. Onlar, biz köksüz, tarihsiz, dilsiz bir millet değiliz. Bizim derinlerde bir tarihimiz, pınar gibi bir dilimiz, dünyaya söyleyecek bir sözümüz var demenin en ilmi, en onurlu yoludur. Peki bizler bu ruha bugün nasıl sahip çıkarız? Üç şeyle. Birincisi, tarihimizi, ama doğru tarihimizi bilimsel kaynaklardan, bu kurumların yaptığı değerli çalışmalardan okuyacağız. Hamasetle, yalanla değil, bilgiyle, belgeyle öğreneceğiz. İkincisi, güzel Türkçemize sahip çıkacağız. Konuşurken, yazarken yabancı kelimelerden, argo ve çirkin ifadelerden kaçınacağız. Çocuklarımıza en büyük miras olarak zengin bir kelime hazinesi ve temiz bir dil bırakacağız. Üçüncüsü, kitap okuyacağız. Özellikle kendi edebiyatımızı, kendi şairlerimizi, kendi düşünürlerimizi okuyacağız. Çünkü bir milletin ruhu en güzel kendi dilinin edebiyatında saklıdır. Gelin, şimdi hep birlikte o büyük irfan kalelerini kuran kahraman ecdadımızın ruhlarına bir Fatiha göndererek duamızı edelim. Ya Rabbi, bu aziz vatanı bizlere emanet eden, bu milletin kökleriyle bağını yeniden kuran, ona kendi şanlı tarihini ve kendi güzel dilini hediye eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o günün bütün bilim ve fikir insanlarımızdan razı ol. Onların ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, bizleri onların emanetine hiyanet edenlerden eyleme. Bu milleti kendi tarihinden utanan değil, ondan ilham alan, kendi dilini hor gören değil, onu bir anat gibi işleyen onurlu bir millet eyle. Hafızamızı ve sesimizi her türlü işgalden ve yozlaşmadan koru. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.